İnşaat aşaması gördüğünüz gibi son hızla devam ediyor. Ee, ikinci katın betonu atılmak için e, şirket demirleri bağlıyor. Ve betonu dökeceğiz bu önümüzdeki hafta içerisinde. Ve iki, üçüncü kata devam edeceğiz. Çatısına devam edeceğiz. Kısa sürede ince işine yedinci ayın içinden altıncı ayın sonuna doğru yedinci ayda ince inşaata, ince işe başlayacağız. Bu bunların devam edebilmesi için, istikrarlı yürüyebilmesi için e, insanlarımızla, üyelerimizle, dostlarımızla kampanyaya katkıda bulunmalarını rica ediyoruz. Çünkü para olmasa burası yürümüyor.
Bu
Cemevinin cem tutulacak salonudur. Ee, aşağı yukarı bin kişilik. Oturarak bin kişi buraya sığıyor. Cem esnasında. Ee, salonumuz da alt katta aşağı yukarı masayla birlikte altı yüz kişi oturarak sandalyede bin kişiye yakın bir iki tane salonumuz var. üç yüz metrekarelik bir salonumuz var. seksen metrekarelik bir marketimiz var. yetmiş metrekarelik mutfağımız, kafeteryamız var. on iki tane dersliğimiz var. Başkan odası var. E, saymanlık odası var. Bir dedenin kalabileceği bir, bir yatak odalı flat var. Yani tam bir komplekstir burası. otuz tane aracı alabilecek kar parkı var. Morku olacak. Hedefimiz onuncu ayda bitirmek. İnsanlara söyleyecek e, çok şeyimiz var. Usta, e, sıvacılar, fayansçılar, buna benzer elektrikçi arkadaşlarımız zaten burada var. Bazı şeyleri üstlenmişler. Bu malzemesini biz alacağız. İşçiliğini e, İ M C usulüyle yardım edebilecek arkadaşların şimdiden gelip isimlerini yazdırıp o zaman bir hafta, on gün, üç gün, beş gün her nasıl zamanını ayırabiliyorlarsa İ M C usulü işçiliklerini, emeklerinin karşılığında da her türlü yardımı bekliyoruz. Buna çok ihtiyaç, herkesin katkılarını bekliyoruz.
ihtiyacımız var.
Bir tuğla bir tuğladır. E, duvarımızı yirmi santim yükseltecektir. Saygılarımla.